Değerli dostlar, bahçemizde alanlar açıyoruz belli bölgelerde. Yetişmiş kuvvetli dallar var. Onlara alanlar açıyoruz. Dal sayısını seyreltiyoruz. Hastalıklı dalları çıkartıyoruz. Mesela bakın şurada hemen gördüm. Şu dal muhtemelen daldan toplama yapılıyor. Daldan toplama yapıldığı için sevgili dostlar <laughs> bakın. Şu bölgelere bakın. Dallar, bu dokular zarar görüyor. Ee, zamanında dallarda toprak da kuvvetliyse, hafif de sıksa, güneş görmediği zaman dallar da boyuna gidiyor. E, bu dalı işçi çekmek için ne yapıyor? Zedeliyor. Bu doku sevgili dostlar tırpan yarası gibi kolay kolay yarayı kapatmaya çalışsa da e, bir sonraki yıl tekrar çekildiği için sevgili dostlar büyük bir yara alıyor. Pardon. Tekrar bir yara alıyor ve bu yara asla kabuk bağlamıyor. O yüzden dalları mümkün olduğunca e, çekmemek, yani ağrıtmamak. Budama bile, bile yapılsa bu dalı tekrar çektiğiniz zaman ne olacak? Dal gidecek sevgili dostlar. O yüzden yerden toplamak şart. Aksi takdirde bahçelerimizdeki dallarımız işte çabuk yaşlanıyor vesaire diyoruz. Tabii ki çabuk yaşlanır. Çünkü çok hırpalanıyor sevgili dostlar. Bakın şu eski köklerde yüksek kesilmiş eski kökler. E, bu da ayrı bir sıkıntı. Demek istediğim çiftçilik e, zor değil ama biz zorlaştırıyoruz. Biz zorlaştırıyoruz. Biz zorlaştırdıkça da sevgili dostlar, bakın şurada ocak ortasını açtık. Alt tarafından bir alan vardı zaten. Dalları bıraktık. Mümkün olduğunca e, yağ, e, burası ekseriyetle palaz ve kara fındıkların olduğu bir bahçe. Güneş de çok güzel vurdu şu an. Abimiz şu aralara teras düşünüyor ileride. Bahçenin bu bölümü bayağı engebeli. Şöyle tuttuğum zaman anlayacaksınız. Hatta yukarıya doğru eğimi görmeniz açısından. Hep düz bahçelerde mi kesim yapıyorsunuz diyordunuz. İşte burada da şöyle bir sıkıntı var sevgili dostlar. Dallarımızı zamanında e, biz bir yaştan itibaren terbiye etmediğimiz için e, hem ağırlık merkezi olarak e, nasıl desem size, dal hep aşağı yönlü güneşe baktığı için sen budamayla dışa bakan gözden yukarı doğru meyletmediğin için, e, yön vermediğin için, ilaveten de sevgili dostlar işçiler toplarken daha çok aşağı tarafa çektiği için e, dallarımız hep aynı yöne bakıyor. O yüzden e, E, bu eğimli arazilerde kesime çok dikkat etmek lazım. Bu dalların e, birbirinin üstüne gölgelemesine, kar yağdığı zaman birbirine temas etmesine, buna göre kesim yapmanız lazım sevgili dostlar. Bu konuda da sizin fikirleriniz varsa e, söylerseniz sevinirim. Uzman Fındıkçılar ekibi olarak ekseriyetle bu sene yaptığımız işlerin yüzde altmışı yetmişi dal kesimi, budama yüzde otuz kırk civarında kaldı. Ama e, dediğim gibi insanlar bilinçlendikçe, bahçelerini budamaya hazırladıkça budama oranlarımız da artacak inşallah. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.